Soydan Soydaş'a çok teşekkür ediyoruz. Soru şöyle. Osmanlı Devleti'nde seçilmiş Yeniçerilerden kurulan, padişahı saray dışında ve seferlerde korumakla görevli birliğin adı nedir? A. Azaplar, B. Solaklar, C. Akıncılar.
Ee, şimdi şöyle, ben bunu solaklar olarak düşünüyorum ama akıncılar ve solaklar arasında da kaldım. Şimdi aslında solakları şundan dolayı düşünüyorum. Çünkü e, burada konuşurken hani dedi ki sol elimiz solundakiler e, eliyle, hani öyle bir şey söyledi orada. Oradan yola çıktım şu an ama solaklar için.
Padişaha sırtımızı dönmemek için sol elimizi kullanıyoruz dedi.
Evet. Hı hı. Yani ya akıncılar ya da solaklar arasında kaldım.
Cevap beş bin lira değerinde.
Evet.
Peki diğer şıklar hakkında bir fikriniz var mı?
Yani azapları hiç duymadım açıkçası Pelin Hanım. Ee, solaklar ve akıncılar daha çok e, yakın geliyor bunun için özellikle konuşulan şeylerden dolayı.
Kulağınıza aşina.
Evet. Ben şansıma güvenmek istiyorum.
Peki.
Solaklar diyorum.
B şıkkı solaklar onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
<chuckles> Ay, şu an çok